Fatek PLC eğitimine hoş geldiniz. Şu anda size anlatacağım komut compare yani karşılaştırma komuttur. Çok sıklıkla kullanılan bir komuttur. Burada 17 nolu fonksiyon komutu CMP yani karşılaştırma komutunu kullanacağız. Bu komutun işleyişi şu şekildedir. Komuta tıkladığımızda SA yazan bölüm buradaki referansımızdır. SB ise hedef değerimizdir. İşleyiş şu şekildedir. M1 kontağı aktif olduğunda eğer R200 datasındaki sayı değeri hedef değeri yani 50'ye eşitse Y0 çıkışı aktif olur. Zaten şurada gözüküyor. A eşittir B ise yani R200'ün içindeki sayı değeri buradaki sayıya eşitse bu çıkış aktif olur. A büyüktür B'den ise Y1 çıkışı aktif olur. A küçüktür B'den ise Y2 çıkışı aktif olur. Komutu PLC'ye yükleyerek uygulayalım. Run PLC dediğimizde örneğin R200'e bir sayı değeri yazalım. Status page'i açtığımızda buradan register'ların içerisine istediğimiz şekilde sayı değerleri girebiliyoruz. Örneğin R200'ün içine şu an 50 yazalım. M1 kontağını aktif ettiğimizde bakın eşitlik olduğu için Y0 çıkışı aktif oldu. Ben buraya R200'e 100 diye bir sayı değeri yazsaydım, bakın 100 50'den büyük olduğu için Y1 çıkışı aktif oldu. Ben buraya 20 gibi bir sayı değeri yazsaydım R200'ün içine, 20 50'den küçük olduğunda Y2 çıkışı aktif olacaktı. Bu karşılaştırma komutunu istediğimiz bu şekilde kullanabiliriz. Birçok PLC programında kullanılan en çok kullanılan komutlar arasındadır. Kolaylık sağlamaktadır projeye.